Abidin Dino. Sürülmeden önce hiç adını bile duymamış ama. Elini havaya kaldırarak Mecitözü demişti bir parmağı eksik komiser Hamdi Bey.
Parmak.
İkamete memursunuz, sizi Mecitözü'ne gönderiyorum. Sanırsın Sultan II. Hamdi bendeleri Abidin kuluna tımar ve zeametler bahşediyor ve el etek öpmemi bekliyor. Oysa sultan değil, kara kuru hırçın bir küçük adamdı ikinci şube şefi Parmaksız Hamdi. Ama keyfi yerinde. Etrafında üşüşen, bekleşen sivil polislere sert emirler veriyor, koşuşturuyor, zaman zaman ışımla odada fır dolanıyor. Değil mi ki elindesiniz ve sizin gibi daha nicelerin, değil mi ki canı isterse kimsenin ruhu duymadan çeşitli yöntemlerle canınızı okuyabilir? Hamdi Bey keyiflenmeyecek de ne yapacak? Parmaksız Hamdi önce kendi kendine bir şeyler mırıldandı. Masadaki kalemlerle oynadı ve sonra memnun bir sesle Mecitözü dedi tekrar. Neresi orası diyecek oldum. Görürsünüz efendim, görürsünüz karşılığını verdi sırıtkan komiser. Sadece biraz uzak. Ama iki jandarma refakatinde gidersiniz. Hiç merak etmeyin, neresi olduğunu gösterirler size. Derken kafasında ne istiyse esti polislere alın götürün şunu deyivermişti birdenbire sertleşerek. Tamam, tekrar deliğe tıktılar beni. Çok dar bir yer, penceresiz. Gece gündüz yanan sert bir elektrik ışığı tepemde. Zarar yok ama Mecitözü neresi? Nereye düşer? Akdeniz taraflarında olsa duyardım adını. Karadeniz'de mi yoksa doğuda mı Mecitözü? Bu bilmece çok geçmeden çözülecek. Kendimi Mecitözü'nde bulacaktım. Sonra tabii ki Haydarpaşa Garı'nı anlatıyor, oradaki anılarını anlatıyor ve sonra diyor ki anılarına gelirken, ertesi sabah ortalık pırıl pırıl. Çelikli istasyonundan Çorum'a, Çorum'dan Mecitözü'ne nasıl gittiğimizi anlatmak için küçük bir roman yazmam lazım. Yazılmamış kitabın bölüm başlıklarını yazayım diyorum. Kestirmeden hiç olmazsa serüvenin üstüne bir fikir verebilir. 1. Çorum yaylası barut mu kükürt mü bir taş kokuyor. 2. Ben galiba buralarda yaşamışım Neolitik çağda. 3. Yılda bir Çorum yaylasında toplanan Türkiye Çingene Kralı'nın senelik düğününe rastlıyoruz. 4. Vilayet Sarayı'nın altında mapushane. 5. Hapishanede aynı kızı seven iki kardeş var. Başka bir damat adayını güpegündüz birlikte bulmuşlar. 6. Vali Bey çağırıyor. 7. Çorum'da resim yapmaya gelmiş Bedri Rahmi Vali'nin yanında öpüşüyoruz. 8. Valiyi tanıyorum. İstanbul Emniyet Müdürüydü bir yıl önce. Çorum'a sürülmüş o da nedense. 9. Ses dergisinde yayınladığımız başka bir imza altında Nazım'ın bir şiiri yüzünden beni kibar bir sorguya çekmişti. Şiir ve de sanat meraklısı bir yetkili.
10. Ama böylece baş parmak kelepçesinden kurtuluyorum ve jandarma karakoluna gönderiliyorum. Mahfuzen. 11. Beni görür görmez karakolda bir yazıcı jandarma boynuma atılıyor. Sen Tophane Esrarkeş tekkesinde resmimi çizen abi değil misin? Evet benim. 12. Ondan sonra ikram kıyamet, karakolda kral kesiliyorum. 13. Ankara'dan gelen keskin bir emirle çingene düğünü bozulup dört bucağa dağıtılınca 100 kadar çingene bizim karakolun sularına düşüyor. 14. Akşam ondan sonra sabaha kadar çal oynasın. Çingene kızları memnun, karakol memnun, çavuşlar memnun, çingene kralı memnun, kraliçe memnun, ben memnun. Sabaha kadar karakolda festival. Biz kız oynatmıyoruz, kızlar bizi oynatıyor. 15. Ertesi sabah öpüşüp helalleşiyoruz. Yazıcı arkadaş ve çingenelerle hepimiz mahmuruz daha. Yani iki jandarma artık kelepçe takmıyorlar bana. Açık kamyonda tekrar yolculuk. 16. Hele şükür işte yeni ikamete memuriyetimin başkenti Mecitözü. 17. Fena değil, hoş bir yer. 18. Harapça kaymakamlık binası işte şu. 19. Kaymakama çıkıyoruz. Sanırsın 40 yıllık ahbap Kaymakam Sabri Bey. 20. Her gün jandarma karakolunda deftere imza atılacak. O kadar. Başka bir derdim yok. KK. 21. Cebimde topu topu 2,5 kuruş. 22. Serbestim. Sokağa çıkınca başlangıçtan beri peşime takılan bir velede soruyorum. Kahve nerede? 23. Şükrü'nün kahvesi. 24. Şükrü'nün kahvesinde ne kahve kalmış ne çay. 25. Ama bir şişe boğması var ki Şükrü'nün ilk ağız enfes. Fine Napolyon'dan lezzetli ama barut gibi kaç derece bilemiyorum. İcabına bakıyoruz. 26. Görünüşe göre başka eğlencesi olmayan velet bizi seyrediyor. Sıtmadan titreyen iki köylü de var dipte. Yumulmuş, boğma içmeyi reddeden. 27. Boğma şansını kazanmış olmalıyım ki Şükrü elini omzuma dayıyor. İkramdaş sayılırsın. Bire sürgün ağa diyor. Eyvallah diyorum. Böyle böyle devam ediyor. Sonra 37. maddeye geliyor. Yıllar önce Hüseyin Cahit Bey de sizin gibi bize misafir olmuştu efendim diyorlar yaşlı iki Mecitözülü. Hem Abdülhamit pek seçkin sürgünleri özellikle Mecitözü'ne gönderirmiş. Ne şeref, koltuklarım kabarıyor. Tevekkeli değil. İkinci Abdülhamit'ten sonra ikinci parmaksız Hamdi bana buralarını tensip buyurmuş. Meğer iltifat etmiş de kadrini bilememişim işte. Evet, Mecitözü'ndeki hikayesi çok daha kısa devam ediyor ama özeti bu Abidin Dino'nun. Buradan da anlıyoruz ki kaymakamlar Ve kaymakamımız iktidarın değil, Cumhuriyet'in kaymakamları. Ama maalesef parmaksız Hamdiler şu an iktidarda veya bürokraside. Umarım bunların değişeceği ve Kaymakam Sabrilerin, Cumhuriyet kaymakamlarının görevde olduğu bir cumhuriyeti yaşarız. İsterseniz o şeyi de gazete siz mi anlatırsınız yoksa gazetedeki o şeyi de Abidin Dino'nun,
Tamam, başlamışken onu devam edelim.
onu da devam edeyim. Hangi gazetede yayınlanmıştı siz söyleyin.
Bu Fransız radyosu ile bir söyleşisi var. Abidin Dino'nun.
Abidin Dino'nun ile. Tabii bu...
Orada Mecitözü'lere ilişkin genel bir değerlendirmesi var. Bir paragraf, fazla vaktinizi almadan.
Evet. Yeniden politikaya dönmek istiyorum. Bozkurtlar ve diğerleriyle tartışmak, savaşmak başımıza işler açtı. Sıkıntılar sıkıntıları izledi. Günün birinde Anadolu'nun ücra bir köşesinde buldum kendimi. Sait Faik'in dediği gibi haritada bir nokta. Doğrusu harita üzerinde bulunması pek kolay olmayan bir yerde. Demir yollarının ulaşmadığı ama olağanüstü halkı olan bir yöre. Tuhaflıklar beni izliyordu. Bu kez de bir tarikatın mensupları arasında bulmuştum kendimi. Halk dilinde daha çok aşağılayıcı bir anlamı olan ve kendilerine Kızılbaş denen bir tarikat. Demek Bozkurtlardan sonra Kızılbaşlar diyor röportajı yapan kişi. Evet öyle. Yalnız bu kez sıfat benden yanaydı. Bu Kızılbaş dostlar beni hemen korumaları altına aldılar. Kızılbaşların tarihini burada anlatacak değilim. Çünkü çok uzundur. Şiidirler ama Acem Şiilerinden tümüyle farklıdırlar. Örneğin tek eşlidirler. Bir tek kadınla evlenirler. Kadınları örtünüp kapanmazlar. Törenler olağanüstü güzellikte, şiirlerden ve halk danslarından oluşur. Bir de şarap ayinleri vardır. Bu da törenin bir parçasıdır. Gördüğünüz gibi Hümeyni'nin Şiileriyle bunların hiçbir ilgisi yok. Gerçekten olağanüstü insanlardı. Onlardan çok hoşlanmıştım. Sanırım onlar da benden. Bir tür, nasıl söylesem, ilkel bir ortak yaşam söz konusuydu. Umarım 10-15 yüzyıl sonra insanlık böylesi bir dostluğa ve ortak dayanışmaya kavuşur. Bu konuda gerçekten zamanlarının çok ötesindeydiler. Bu da sık sık başlarının derde girmesi için yetiyordu. Bu nedenle olsa gerek yetkililer tarafından İstanbul'dan alınıp Anadolu'nun içlerine sürülmüş beyi, yani beni korumaları boyunlarının borcuydu. Böyle diyor.
Evet. Teşekkür ederim.